Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve 125 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün siteyi parçalayacağız. İçinden geçeceğiz var ya. Senden hala acımı alamadım. Son 2-3 videodur katlıyorum ama bana öyle bir hüsran yaşattın ki senden acımı alamadım. O yüzden bugün siteye hesaplamaya devam ediyoruz özetle. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte katlıyoruz. Promosyon kodu kısmından NEKEC yazıp uygula derseniz hocam %10 ekstra bonus ve 70 cent bedava bakiye alıyorsun. NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun. 10 dolar attın 1 dolar, 100 dolar attın 10 dolar, 1000 dolar attın 100 dolar bedava geliyor. Yani 1000 dolar attın 1100, 100 dolar attın 110 olarak geçiyor. Ayrıca sarı vartaklar alıyorsun. Ayrıca kartından kriptosuna, hediye kartına, skinde tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz NEKEC kodunu kullanaraktan %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiye almayı unutmayın. Ayrıca çekilişim var burada her video olduğu gibi 200 dolar değerinde. Bu sizler de bu 200 dolar değerindeki çekilişe katılmak isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamasındaki linkten gelip buradaki kodu kopyalayıp uygula deyip 4 dolar veya üzerinde büyükleme yapacaksan bu kodu kullan. Hem %10 ekstra bonusunu al hem yine paran sana kalsın. Bize Twitter'da paylaş var. Git çık yapman kafi, paylaşmasan da olur. 200 dolar değerindeki bıçak çekilişine katılmaya hak kazanacağım. Gördüğünüz gibi 84 tane katılımcı var ve daha da 10 yok 8 günü mü 7 günü mü ne var. Sizler de katılmak isterseniz açıklamadaki linkten gelip şansınızı deneyebilirsiniz hocam. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam buradan güzel bir bedel oluşturalım. Ne oluşturalım? Şöyle atalım, güzel bir şey alalım. Haydi bakalım, oltayı atalım, güzel bir şey alalım. Buraya maksimum yüzümüzü yazdık. Zaten oradaydı nasıl etmiş bir bak değişmedi de. Ne atalım? Bir dream atalım o zaman. Başka ne atabiliriz? Şu ekalondan atabiliriz bir tane. Bir de ne atsak? Kral atalım ya bir tane. Şu şekil. 3 ve 1 herkes açık. Başlatıyorum hocam. İnşallah güzel bir şey alırız. Haydi bakalım biri gelsin. Şimdi hocam Estelling ve Strawberry Snack bu 2-3 videolar geliyor. Haydi bakalım hangimiz güzel bir şey alacağız. Çok güzel anasını satayım. Hangisine şaşıracağımı bilemedim. Yemin ediyorum ben vulkan çektim diye şaşırıyordum. Sağdaki onitajı çekti vesaire. Şu an deli dehşet anasını satayım. Çek geçmeyin lan beni. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu yemin ediyorum. Yüzlük battle 1316 ödedi. Gayet temiz oldu. 13x lan, 13x. 100 dolarla 13x yaptık. 1316 yaptık. Cillop gibi oldu anasını satayım yemin ediyorum. Var ya ben adam onitajı çıkar diye şaşırırken bir baktım bende vulkan var. Efsane oldu burası 1300. Ben Tayvan'ın hepsini satar mıyım lan işte, sana kanmayacağım bu sefer. Bu sefer 200'ünü 300'ünü satacağım. Geri kalanı cebe atacağım. Hemen satıp geliyorum hocam. Şöyle hocam sattık geldik biraz, tamam mı? Hemen buradan kasa savaşına girdik yine. Şimdi etçik eğlenme vakti geldi artık. Buradan parayı da koyduk ya. Şu an var ya deme keyfime kral, yemin ediyorum deme keyfime. Şu arkadaşın battle'ına girdik. Roger'ın battle'ına girdik. Az bunda takılak, az onda takılak. Bir de en son bir tane daha bu kalan bakiyemizle Odin patlatırız. Patlarsak patlarız, patlamazsak uçar gideriz. O şekil bir battle oluşturmuş oluruz ki buradan güzel bir şey alamadık. Aynen senin açacağın battle'a sokayım ben. Bok gibi battle açmışsın ya. Hadi lan bir güzel battle açan yok mu ya? Şu 36'lık tuvaletin battle. Oğlum niye başlattın tuvalet? Hocam buradan Bir tane daha 28'lik buna girdik. Tamam. 2 AK koymuş. Bir de Fork Knife diye bir arkadaş gelmiş. Bakalım buradan katlayabileceğiz mi bari. Güzel başladık da be. Yok be ya. Buradan da mı, buradan da mı kötü gelirsin? Hadi bundan güzel bir şey gel. Bu güzel mi? Hangisi ortadaki lavuk daha güzel çekti. Sonuncudan alak artık. 14 dolarlık kasa bok gibi şey atıp duruyor ya. Yuh anasını satayım, 70 dolar çekti herif. Vallahi helal olsun hacım, ne diyeyim ben sana şimdi. Buradan o zaman son kez bakınıyorum. Aynı adama girmem, daha da girmem lan, ne gireceğim. Batırıyor ben anasını satayım. Ben gelirim buradan kendim battle'ımı oluştururum. Sana mı kaldık? Bir 10 dolar dedim buraya, tamam mı? Buradan ne açalım? Hadi AK battle'ından uzun zamandır denemiyorduk. Şöyle bir AK battle deneyeceğim. 10 tane koyduk ya. 3 ve 1. Herkese açık. İyi bir şey çekeceğiz diye umuyorum bu sefer. Gelen var mı hemen bakalım. Gelen olmazsa devam ettireceğim direkt. Güzel bir şey alalım. Biri gelsin de haydi. Haydi biri katılsın artık hocam. Bir tane bot çağıralım. Belki gaza gelir katılır biri. Dustin. Ulan keşke bot çağırma olsa da o Augene'yi var ya bir çağırıp parçalasam var ya, en son beni parçalamıştı gavat. Neyse gelen yok. Diğer bot da çağırdım. Scott'la Dustin botu geldi. Dustin. İyi hocam. Haydi bakalım buradan güzel bir şey alalım. Bari bir kez ardınlar geçti ne oluyor dedim de güzel bir şey atarsın be. Çok da zor bir kasa değilsin sen ha. Yaparsın be bize güzellik. Ortadaki arkadaş aldı. Bir fırt da biz alırsak gayet güzel olur. En sağdaki arkadaş da aldı fırt. Biz alamadık daha, fırt kokusunu çekiyoruz. En son biz alacağız der gibi bir şey. Ya aynı Uncharted sağdaki de çekti, biz de çektik. Biz ikilik çekiyoruz, adam beşlik çekiyor. Fark dediğim bu işte. Bak ortadaki de çekti, beşlik çekiyor arkadaş. Biz niye çekemiyoruz? Bak ortadaki bir daha çekti. 40 çekti. Hadi lan biz niye çekemiyoruz? Hadi ya. Ağlayacağım artık. Heh şöyle anasını satayım. Rat rat adam 30'luk çekiyor, biz 5'lik çekiyoruz. Yemin ediyorum ağlayacağım artık ya. Heh 7'liğini ver kanka. Ver kanka 7'lik ver. Heh. Heh ondan ortadakine bir daha ver 30'luk. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse hocam. Ben geliyorum, son kez Odin'imi atıp gidiyorum. Vallahi bak 2-3 lira kaybediyoruz. Gerçi 100 dolarımızı 1300 yaptık. Şimdi son kez bir bedel atacağım. Ondan sonra son zarımı oynayıp gideceğim. Buradan hangi kasalardan koyalım bakalım hemen. Hocam buradan ne kasası koyacağım biliyor musunuz? Buradan Grandmaster'la ne koyalım? Başka ne koysak lan? Bir tane de şu Gamma Doppler'dan koyacağım. Şu şekil kasalara ekle dedim. Şöyle kullanıcıları 1 ve 1 herkes açık başlat dedim. Bakalım gelen olacak mı? Eğer olmazsa direkt başlatacağım. Son zarım dediğim gibi. Ya da direkt başlatacağım ya, beklemiyorum. Irvin botu geldi. Biz güzel bir şey alalım. Güzel bir bıçak yakalayalım şu ikisinden. Kafamız relax. Gidelim bugün. Bıçak eldiven yakaladık. O da güzel. Gayet güzel hocam. Hadi sen de güzel bir şey çek. Bizi geçmeyecek kadar olsun tabii ki. Ne çektin? Onluk onluk. Sıkıntı yok.
266 aldık. Ben buradan tekrar aynı savaşı oluşturur muyum? Oluşturamadım, basamadım. Hemen aynısından bir daha oluşturacağım. Kasa ekle dedim. Tekrardan geldim. Bir Gamma Doppler, bir de Grandmaster attım. Bakalım 1v1 yine herkes açık dedim. Gene botu çağırdım hocam. Hayır, buradan da güzel bir şey alabilir miyiz ki acaba? Derken buradan da bıçak aldık. Oğlum bug'ını bulduk lan kasanın. 220'yi 420'lik bir bıçak aldık. Çok güzel. Sen de çek sağdaki Victor. Hah şöyle. Tamam, tertemiz. Bak bunu da satıyorum. Daha da satanı anladınız siz. Hocam 1100 dolarla başladık videoya. 100 dolarımızı 1300 dolar yaptık. Ondan sonra o 1300 doların 300 dolarını sattık. O 300 dolarda biraz kaybettik, biraz kazandık derken o 300 dolarda 600 dolar yaptık. Yani neredeyse bizim 1500 dolarlık bir karımız var bu videoda. Daha da zorlayanı daha da zorlamayacağım. 2-3 video önceki zararı tek videoda kapattık. 3 videodur katladıklarımızda kar kaldı yine. Her zaman kazanırız hocam biz. Daha da zorlamayacağım dediğim gibi 100 dolarla 1500 dolar yaptık. 15x yaptık. Daha da zorlamayacağım dediğim gibi. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına nekecc uygula diyerek %10 ekstra bonus ve 70 centlik bedava bakiyenizi toplayın hocam. 100 dolar attın 10, 1000 dolar attın 100, tekrardan söyledim. Nekec kodunu kullanmayı unutmayın. Tüm ödeme yöntemleri mevcut. Ayrıca videonun açıklamasındaki linkten gelip çekilişime de katılabilirsiniz. Daha da 8 günü var, 7 günü var, 84 kullanıcı var. Tek yapmanız gereken dediğim gibi videonun açıklamasındaki linkten gelip buradaki kodla 4 dolar veya üzerinde büyükleme yapmak. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.